Spor Akademisi'nden merhaba. Anne oğul kickbox dersindeyiz.
O zaman kickbox dersimize başlayalım.
Hadi başlayalım.
Lan <laughs> eldivenle çekem, eldivenle o, eldivenle çekemiyorum.
Sen kickbox camiasının tanıdığı bir sporcusun. Önemli başarıların da var hem dünya hem Avrupa şampiyonalarında, Türkiye şampiyonalarında. Biraz bahseder misin senin kickbokstaki başarılarından?
E şöyle söyleyeyim, ben iki bin üç yılında ilk kez ilk e, İstanbul T Kulübü'nde başladım bu işe ama ben boksör olarak başladım. Kickboks yapmadım. Boksa bayağı başarı aldım. Türkiye şampiyonu oldum yıldızlarda, büyüklerde, gençlerde Türkiye şampiyonu oldum. Daha sonra kickboksa girme hikayem de milli olduktan sonra e, ne yapayım diye bir karar vermek istedim kendi kendime. Dedim kickboksa geçeyim. Sonra kickboksa geçtim, Türkiye şampiyonu oldum. Ondan sonra devam ettim kickboksta. Öyle ondan sonra devamı gelmeye başladı işte. Dünya ikincisi oldum, Avrupa şampiyonu oldum.
Kickboksçularla konuştuğum zaman çoğunlukla başka bir branştan geçmiş oluyorlar. Ya bokstan, ya karateden, ya tekvandodan.
Ya şöyle söyleyeyim, kickboksta çünkü e, kickbox altyapısı daha çok boks olduğu için boksun iyiyse eğer kickbox ve, ve tekmenin çok iyiyse boksu biraz öğrendiğin zaman kickbox yapabilirsin. Ya da boksun çok iyiyse kickbox öğrendiğin zaman birazcık tekme öğrendiğin zaman boks yapabilirsin. Yani ikisinin hepsinin altyapısı var aslında. E, ve kickbox'a başlayan sor kesinlikle ya kick, e, tekvandodan ya da bok, bokstan geçmiştir. Çünkü onların altyapısı genellikle onlar oluyor genellikle. Kesin, kesinlikle kimse direkt kickbox'a başlamıyor bu branşa. Herkesin altyapısı farklı.
Yaş e, olanağı daha mı fazla?
Tabii kickboksta yaş olana daha fazla. kırk dörde kadar ben bildiğim yanılmıyorsa kırk dörde kadar yapabiliyorsan boksta tabii o yaşa kadar zor.
Hangisi daha zor?
Ya boks daha zor çünkü e, daha eski dayalı bir spor olduğu için, olimpiyatlarda da olduğu için çok zor. Boks gerçekten zor. Çok zor. Ben boksta mesela yurt dışında madalyam yok ama kickboksta var. Kickboks daha kolay geldi bana, o yüzden kickboks yapmak istedim. Ama zor, normal zor ama boks olduğum için bana göre kolay. Normalde yapan, yeni başlayan birisi için zor. Sizin için zor olacak mesela.
Evet.
Hocam bana kickboxla boksun farkını anlatır mısın?
İkisindeki fark, e, boksa sadece yumrukları kullanıyorsun. E, kickboksta tekme de var, yumruk da var. Hepsi karışık oluyor. Kickbox her şey var yani öyle söyleyeyim. Yani boksta sadece yumruk ellerini kullanabiliyorsun. Tekme yasak. Ama kickboksta ikisi de dahil. İkisi de var. Farkı bu.
Peki kickboxta neler yasak?
Yani kickboksta mesela Muay Thai diye bir branş var. Muay Thai'deki branştaki diz var. Orada serbest. Kickboksta yasak. Diz yok mesela. Diz yasak.
Peki dirsek?
Kapatmak, diz yasak, dirsek yasak. Kickboksta bunlar yasak.
Bunlar sadece Muay Thai'de var.
Peki bir anınızı anlatır mısınız bize?
Ya şöyle söyleyeyim, anım aslında çok anımız var.
Yani şampiyonalarda çok vardır da sizin için çok değerli olan
Ya çok anımız var da benim çok değerli olan anım, ya dünya ikincisi, dünya şampiyonu finale çıkarken o heyecanım, heyecanım, o çünkü final çıkıyorsun, kolay değil yani, zor. Çok zor. Oraya kadar beş maç yaptım, çok iyiydim. Son dakika maçı kaybettim, son saniye kaybettim Rus'a karşı. Orada bir, yani anlam şu, ne çok zor oldu benim için yani. Orada adamın eli ayağı titriyor, öyle söyleyeyim. Çok zor çünkü herkes seni izleyecek. Şu an dünya şampiyonu olsun. Mesela şöyle bir kelime var. Birincisen birincisindir, ikincisen hiçbir şey. Öyle söyleyeyim. Biz de dünya ikincisi olduk. Mesela kimse ikinci oldu mu hatırlamıyor. Herkes dünya şampiyonu hatırlıyor.
Hocam bana kickbokstaki kemerleri anlatır mısın?
Kickbox'ta şöyle söyleyeyim. Bazı profesyonel maçlar oluyor. Bu maçlarda kemer koyuyorlar. Benim kemerlerim üç dört tane kemerim var galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, onların hepsi bir tane dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu kemeri, dünya kemeri falan var ama onlar tabii ki organizasyon düzenli adam kimse o koyuyor kemerleri. Yani çok öyle üst seviye kemer değil aslında, normal Avrupa şampiyonu kemer maçı. Yani bir maç yapıyorsun, maç yendiği zaman kemer veriyorlar. Bu. Aslında çok da farklı bir şey ama rakibi çok zor oluyor tabii. Kemer maçlarında rakipleri çok iyi.
madalya yerine kemer veriyorlar yani size.
Tabii madalya yerine kemer veriyorlar ama tabii kemer maçı, kemer maçları biraz zor. Çok kolay değil. Kemer maçları bir de beş round oluyor. Normalde maç üç round. üç dakikadan kemer maçları ekstra beş round yapıyorlar. O biraz zor oluyor tabii ki.
Roundlar yine üçer dakika mı?
Tabii üçer dakika üç round normal ama kemer maçı beş dakikadan beş round ve üç dakika oluyor.
Peki roundlardaki puan sistemleri nasıl?
Ya puan sistemi şöyle, beş tane hakem var, her köşede bir hakem var, beş tane. O hakem o roundda kim üstünse ona puan basıyor, ona göre puan veriyorlar.
Bu profesyonel dediğimiz hikaye nedir? Yani kickboksta profesyonel maç dediğiniz şey gerçekten profesyonel midir?
Ya profesyonelde şöyle bir şey var. Amatörde, ya amatörde kask var. Kask ve eşofman gibi bir şey giyiyor böyle. Onların bir kendi özgü bir geniş, genişleri var. Profesyonelde sadece kask yok. Sadece eldiven var. Bandaj yapıyorsun, eldiven. Ve ayakta şey var. E, amatörde tekmelik var. Kickbox'ta hiçbir şey yok. Böyle çıplak. Yani şort hiçbir şey yok. Ayaklar çıplak yani. Tekmelik falan olmuyor. Arasındaki fark bu. Profesyonelde sadece eldiven, ayaklık yok. Korumalık amatörde var. Sadece fark bu. Ama profesyonelde öyle. Profesyonel daha zor yani.
Peki kickbox maçlarında aldığınız en ağır darbe neydi?
Ya en ağır aldığım darbe, en son yaptığım maçta bir darbe aldım. Ee, şu elmacık kemiği falan biraz kırıldı, çatladı. Orada konuşma etkiledi zaten. Konuşma etkiledi. En ağır aldığım darbe o. Başka hatırlamıyorum. En çok onu hatırlayacağım herhalde bundan sonra.
Peki şahit olduğunuz?
Şahit olduğum çok. Çok, şahit olduğum çok maç var öyle. Adam nakavt oldu. Çenesi kırılan çok gördüm.
Ölüm var mı?
Ölüm yok ya. Tabii ki ölüm her şey var. Risk var. Boksta iki boksta risk var. Adam ölebilir. Şanssızla bir yumruk yerse ölme ihtimali yüksek ama ya çok az, nadir görülen bir şey. Ben görmedim. Ölüme hiç rastlamadım.
Yani basketbolda da olma ihtimali kadar yani.
Ben yaklaşık yirmi, yirmi iki, yirmi üç yıl olmuştur. Ben hiç ölümü görmedim. Duymadım. Sadece o Amerika'da falan duyuyoruz. İşte sadece o. Türkiye'de duymadım ama ölümünü. Maçta öldüğünü duymadım.
O zaman başlayalım mı? Ringe girelim mi?
Hemen başla. Bir görün ne kadar zor, kolay mı zor mu? Gözü görürüz şimdi.
Tamam, o zaman başlayalım.
Heyecanlı mısın Ata?
Heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım.
Tayland boksu, karate ve batı boksunun karışımı gibi yorumlanabilecek bir spor olan kickboks, tekme ve yumruğa dayalı bir dövüş sporudur. Asya'ya bakıldığında tarihi iki bin yıl kadar gerilere uzanan kickboksun, geleneksel stillerin harmanlanmasıyla ortaya çıkan karma bir spor olduğu da söylenebilir. Japon kickboksu bin dokuz yüz altmışlı yıllarda ortaya çıkmış, bin dokuz yüz yetmişli yıllardaysa Amerikan kickboksu kendini göstermeye başlamıştır. bin dokuz yüz doksan üçte ise Japon kickboksu K bir olarak anılmaya başlanmıştır. Bundan sonraki gelişimi karma dövüş sporlarının ortaya çıkmasına da katkıda bulunmuştur. Pek çok federasyon yapısı olmasına karşın en güçlü Dünya Kickboks Organizasyonları Birliği WAKO'dur. Ve WAKO sporculara sekiz farklı kickboks stilini önermektedir. Bunlar semi contact, light contact, full contact, low kick, K bir kuralları, aero kickbox, müzikal form ve kick light'tır.
Gel bak, eller burada, eller dikkat. Heh, yürü.
Yoksa yumruk gelince yiyeceksin.
Evet, evet. Şimdi yürü. Bak. Tak sol, görün bak. Sen sağ olarak gör. Bak aynı anda açacağız. Bam. Sol üstü gelecek böyle. Tık üstü gelecek. Geri gelirken tık çıkarken bak ayak bak. Bam. Bam. Öne gelirken sol çıkarken tak ama üstü gelecek. Böyle böyle atmıyorsun yani. Bak böyle. Bam böyle atmıyorsun. Böyle atmıyorsun. Bak böyle. Tık üstü. Hadi ata lütfen ata. Hadi tamam.
Ata anne senden daha mı?
Bravo. Bravo.
Ya, ya sus.
<laughs>
Sol bakardım yavaş yavaş sol tık. Demin orada, orada yaptık ya aynı öyle böyle bu tık tık bu.
Bu, bu. Tamam.
Üstü gelecek tık tık. Gel gel güm falan güm. Zan kaş sol güm.
<laughs> Üzerime gelirken korkutuyor beni.
Sağ sol vur güm patlat. Hadi go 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 go.
Aa!
Come on.
Geldi.
Fırlat fırlat. Zang. Gel go go. Güm. Tak mesafe burada. Mesafe yumruk mesafesi. Tak. Üstüce güm. Tak güm. Tak tekme. Güm. Tak. Yukarı yukarı.
Au! Aa! Aa!
Ya yanlış vurdun işte. Çok aşağı vuruyor. Demin ki yukarıda yukarı. Öyle biraz daha. Değil mi? Bak yukarı geldi. Çok aşağı vurdun sen kenara geldin.
Dur, ayağım çok acıyor şu anda. Solla vurayım mı?
Geçer tamam geçer. Gel hata gel. Yedi. Zang. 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 Evet dört. Tak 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 tekme güm. Tak evet bana vurma. Tak evet. Bravo güm. Hayır. Tak bravo güm. Sağ. Tak kroşe. Kroşe. Tak yes pardon. Sağ sol. Tak tak güm. Hey no. Sağ iki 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 iki. Sağ sol. Tak tak güm. Tak güm. Tak. Bir tane şey, bir tane şan, bir şan. Çek bunu çek, şan verelim mi? Çekebiliyor musun?
Çekebiliyorum. Lan <laughs> eldivenle çekem, eldivenle o.
Çekemedi, çekemedi. Çekemedi.
Eldivenle çekemiyorum.
Tamam yumruk, yumruk yap, yumruk çek. Yumruk.
Çektim.
Önce yumrukla başlıyoruz, birazdan tekme atacağız. Yandan gelen şey şöyle güm. Tık sağ kroşe, tak. Bir, iki, üç, burada kapalı. Kaçtı. Bir daha. Bir, iki, üç. Hadi yandan şey yapıyoruz.
Aa, olmadı.
At yukarı.
Tamam.
Bam, bam, bam buradan. Hadi go. Tak, tak, tak. Tak, güzel. Şimdi aparkat. Tek güzel kroşe. Şu aparkat. Tak, karaciğere geliyor.
Aparkat alttan gelen.
Yer, attan geliyor, attan yukarı. Karaciğer tamam. Düm, aparkat. Tak. Al gardını.
Bunu ne için kullanırsınız mesela bu hareketi daha çok?
Bu daha çok karaciğerde nefes kesmek için. Nefes kesiyor adamı.
Rakip nasıl bir açık veriyor burada?
Nefes kesiyor.
Yani yüzünü açtığı zaman mı, aşağıya açtığı zaman mı?
Ya adam tabii tabii vuruldu, attı sağa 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 attı sağa çıktı. Bam aparkat vuruyorsun. Mesela adam tık nefesi kesiyor. Çünkü nefes burada burada karaciğer. Tık bütün nefesi gidiyor. Adam güm.
Knockout da olabilir yani orada.
Kesin. Güm.
Kapalı, kapalı sağ. Aparkat. Aparkat. Bam, ya bu yes, go, go. Tak, kapalı.
Oh!
Kapalı.
Bileğim kırılacak. Benim yaşım, benim yaşım bunlara müsait değil.
Kırmaz sana. Gel, gel sen gel, sen gel, sen gel. Öyle gitti. Gel, kroşe, güm, kroşe vur. Tamam, I want you ses. Bam, kroşe. Tam kapalı. Güm. Tak, tak. Tekme bir tane vur. Hadi bir daha. Sağ tekme atıyoruz baba, sağ tekme şöyle bak, ata, bak buraya bak, sağ tekme. Sen böyle atıyorsun ya, köpeğe bak, durdum burada, bam, belden, böyle, belden dönüyoruz, belden dönüyoruz, duf, bam. Zaten vurduğun zaman o otomatik geri gelecek.
Nereye vuruyoruz?
Hemen şimdi boşalıyor.
Rakibin neresine vuruyoruz?
Demin şu anda middle, tak, bel bel, hizarsan. Kafaya vurursan high kick. O biraz zor. En zoru burada high kick. Middle kick, bir de şu aşağı vurdum mu bu low kick.
Low da vururum, high da vururum bence.
İslam şey versene şu, şu an buradan buradan.
Biraz bacaklarımı esnetsem.
Tak kaçtın. Güm şimdi güm. Tak evet. Yukarıdan aşağı doğru gel. Güm. Oradan. Zank gel. Şimdi bu güzel. Zank kaçtın. Zank. Vur. Tak. Gel go vur vur. Güm. Vur daha sert daha sert daha sert. Vur. Vur. Tak. Gel ata. Allah güzel. Gel vur. Gel gel gel. Uzak uzak vur sol. Tak sol sol. Tak sol. Tak sol. Güm. Güm. Tak. Güm. Tak. Evet bravo. Aynı vurdun geri gel. Çünkü geri gitme. Aynı yerde kal. Güm. Sol. Tak tekme. Güm. Gel go bu iyiydi. Güm.
Nasıldı sence? Zor muydu?
Biraz zordu.
En çok ne zorladı? Yumruklar mı, tekme mi?
Tekmeler.
Biraz böyle sanki komut geldiği zaman insan geç idrak ediyor değil mi? Dediğini duyuyorsun ama bir anda sağın solun birbirine giriyor.
Evet. Evet, öyle oluyor.
Evde antrenman yapmak istemezsin değil mi üzerimde?
Bilmem.
<laughs> Yapmazsın, yapmazsın.
Bilmiyorum. Bilmem.
Ya bu yumruk attı filan ya, o yumrukları çok sert vurunca benim bileğim ağrıdı. Biraz tabii yaşım da ileri. Ondan mı acaba? Senin ağrıdı mı bileklerin?
Hayır, ben gayet iyiyim.
Senin bileklerin daha iyi. Kemik, yani hem kemiklerin iyi hem kasların daha iyi.
Evet.
Ondan herhalde. Bakalım akşam yatarken filan böyle vücut ağrısı hissedecek miyiz?
Bakalım.
Devam etmek ister misin? Ata mesela bir kickboksçu olmak ister miydin sen?
Yani kickbox olarak başlamazdım ama önce boksta iyileşip ondan sonra kickboksa başlayabilirim tekrardan.
Serhat Hoca gibi olsun diye mi? O yoldan gidince baktın ki şampiyonluklar, kemerler geliyor değil mi?
Ama haklı yani. Önce yumruklarda uzmanlaşırsak sonra tekmelere eklemek daha kolay olur.
Evet. Olabilir, mantıklı. Bir de daha zor antrenmanları da daha ağır. Hep yumruk.
Evet.
Yani ama bu boksörlerde de burun burun gidiyor. Senin böyle mis gibi bir burnun var yani. O burnu kırılmasını, zarar görmesini de istemem yani.
Ben de istemem burnumun kırılmasını.
Ama yine de güzel spor değil mi?
Eğlenceli.
Gözünü iyi korursan şöyle, hani diyor ya kapan diye.
Evet.
İyi kapanırsak burnumuzu da koruruz aslında.
Evet.
Bence biz haftada iki antrenman yapalım.
Yaparız.
Keyif alır mıyız?
Eğleniriz.
Şimdi ikinizi değerlendirecek olursak eğer annen biraz daha iyi çünkü spora yatkın olduğu için biraz daha iyi vuruyor. Ama sen de çalışırsan olacak, olur. Olmaz diye bir şey yok. İnşallah olur. Derya abla biraz daha iyi, sen biraz da ona göre biraz daha aşağıdasın ama bence ilk güne göre çok iyi, çok iyi. Devam edersen bence olur.
Sert değil mi hocam yumruklarımız?
Yumruklar zaten sert, her şey sert. Sadece birazcık antrenmansız olduğunuz için yoruluyorsunuz. O da normal. O da olacak zamanla.
Teşekkür ederiz her şey için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi bir antrenman oldu bizim için de.
Bir daha bekleriz. Sağ olun.
Devam edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Ara ara da olsa.
Bir dahakine inşallah iyi görürüz sizi. Sağ olun.
İnşallah. Spor Akademisi'nde kickbox dersimizin sonuna geliyoruz. Biz kendimizi iyi hissettik. Şampiyona Serhat hocamıza da teşekkür ediyoruz ve hoşça kalın diyoruz.